Olsun. Sağ ol. İki tane simit.
Abi yakıştı, değil mi?
Sağ ol. Nasılsınız abi?
Sağ ol.
Eskişehir simidi un, maya, tuz, su, sudan ibaret. Bir özelliği de onun e, sıcak kazanda pekmezden birlikte haşlanarak e, mamul haline getirip fırında meşe odununda pişmesi. Diğer şehirlerde yapılan simitlere göre en büyük özelliği kaynayan kazanda olması. Haşlanarak, susamlanarak meşe odununda pişmesi en büyük özelliği. Ha, bunu sen diğer fırınlarda da pişirebilirsin ama bunun gibi lezzetli ve yumuşak olmaz. Şimdi çeşitli illerde simitler yapılıyor ama burada genel Eskişehir'e gelenler özellikle Eskişehir simidini tercih ediyorlar. Ankara simidinin yerini tutmuyor. Ankara'da bile Eskişehir simidi yapıyorlar artık.
Şimdi maya fırına girme, girmeden önce e, un, tuz, un, tuz, maya, bunu ikisi, üçü bir arada yoğuruyoruz. Ondan sonra bunları bir yarım saat dinlendirmeye alıyoruz. Maya, maya gelsin diye. Ondan sonra işlemeye başlıyoruz. Kabarttan sonra işleme koyuyoruz. Yarım saatte hamurunu hazırlıyoruz. E, toplam bir saat buluyor bu Eskişehir simidinin çıkması. E, meşe odunuyla pişiyor. Kara fırında olduğu için lezzeti burada işte. Mayalamadan yaparsan simit e, şey olur, e, lastik gibi olur. Onun için iyi dinlendirmek lazım hamuru. Dinlenmiş işte e, gevrek ve çıtırlı bundandır, hamurun dinlenmesinden. Gece ikide ben ben açıyorum burayı. İşte unlu mamule Karaköy'den başlıyorum. Mayalı saat altıda pişirmeye başlıyoruz bunları. Saat altı yedide servisimiz başlıyor dışarılara. Yani günlük yaşamımız böyle bizim. Gece iki, akşam üç dört arasına bitiriyoruz yani işi.